Türkiye'de son günlerde sahte alkol sebebiyle çok sayıda vatandaşımız hayatını kaybetti. Peki sahte alkol üretimi son yıllarda neden bu kadar arttı? Denetimler yeterli değil mi? Sahte alkol ve gerçek alkol arasındaki fark ilk bakışta anlaşılabilir mi? Gıda Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanı Serkan Durmuş anlatıyor. Doğrudan taraf başlıyor. Nöbetçi Gazete ekranlarından merhaba. Başta İstanbul ve Ankara olmak üzere sahte alkol yüzünden birçok insan hayatını kaybetti. Birçok insan gözlerini kaybetti ve hastanelerde yaşam mücadelesi veren çok sayıda vatandaşımız var. Yani sahte alkol can almaya devam ediyor. Peki bu facianın önüne neden geçilemiyor? Gıda Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanı Serkan Durmuş bugün anlatacak. Hocam merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız diyelim, sözle başlayalım.
Teşekkür ederim.
E, sahte alkol can almaya devam ediyor dedik. Facianın önüne geçilemiyor. Yine e, Ankara'da en son otuz sekiz kişi yaşamını yitirmişti. Sahte alkol nedir? İlk olarak bu soruyla başlayalım. Nasıl, neden zehirler tanımlamasını yapalım.
Evet. Şimdi öncelikli olarak tabii ki alkol de bizim gıda alanında gıda üretim tekniğine göre uygun şekilde üretilen bir ondan sonra bileşenimiz ve alanımız. Sahte alkolün bu konudaki en büyük sorunlarından bir tanesi şu, biliyorsunuz ki alkol üretiminde bizim tarımsal girdilerden oluşan etil alkol ondan sonra kökenli bir alkol kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Ancak ekonomik gerekçeler ve sebepler veya bu sahte alkol üretimi yapan ve denetime tabi olmayan işletmelerde ticari olarak metil alkol kullanılması dolayısıyla aslına bakarsanız hem alkolün maliyetini biraz daha düşürüp satışını arttırmak hem de diğer taraftan da sağlık açısından etil alkol gibi vücutta, vücudumuzda ondan sonra rahatlık tolere edebilen ve parçalanan bir ürün yerine aslında vücudumuzun tanımadığı tamamen dışarıdan bir etkiyle yaratılmış metil alkol gibi kimyasal bir yapıyla karşılaşıp aslında bundan sağlık açısından olumsuz etkilenmemize sebebiyet veren bir durum aslında alkol zehirlenmesi.
Evet, yani temel sebep ekonomik faktörler diyorsunuz.
Evet, ülkemizde özellikle vatandaşlarımızın alkol tüketiminde alkole gelen işte vergiler, e, maliyetlerin yüksek olması, dolayısıyla kendi evinde bunu üretmek isteyen ve daha ucuza mal etmek isteyen vatandaşlarımızın olması, bilinçsizce bu alkolü e, üretmesi, ticari olarak ondan sonra burada aynı tağşiş taklit olayında olduğu gibi etil alkol yerine metil alkolü ondan sonra maliyet olarak daha düşük ondan sonra gördüğü için işin içerisine katan sahteciler, üreten e, şahıslar bunu piyasaya sunduklarında aslına bakarsanız bir taraftan da vatandaşımız sağlığıyla da oynamış oluyorlar.
Evet, peki denetimler yeterli değil mi hocam?
Denetimler yeterli olsa zaten bu tarz sorunları biz yaşamayız. Ancak tabii denetim başlı başına bir etken değil. Bizlerin de bilinçli ve bu konuda gerçekten ne tükettiğini bilen onlar tüketiciler olmamız lazım. Çünkü her şeyde olduğu gibi bir şeyin bir maliyeti var. Bu maliyetin altında bir maliyetle bir ürünü satın aldığınızda bununla alakalı olumsuz etkileri değerlendiriyor ve düşünüyor olmanız lazım. Ancak tabii ki burada hem Tarım Bakanlığı'nın hem de Sağlık Bakanlığı'nın gerekli saha denetimleri ve kontrollerini de vatandaşımız adına yapıyor olması lazım ki biz bu alkol zehirlenmelerini veya bunlara yaşanacak sağlık sorunlarını yaşamayalım.
Evet, aslında bakıyoruz yurt genelinde çok sayıda operasyonlar yapılıyor, litrelerce sahte alkoller ele geçiriliyor Ama demek ki yeterli değil ki hala ne yazık ki bu kadar e, derecede ölümler gerçekleşiyor. Şimdi bir etile bağlı zehirlenmeler dedik, bir de metile bağlı zehirlenmeler dedik.
Evet.
Metil sanıyorum çok daha böyle sanayide kullanılan.
Metil alkol, evet. Etil alkol aslında tarımsal e, ürünlerden elde edilen, şeker pancarı gibi ürünlerin ondan sonra distil edilmesi yoluyla, damıtılması yoluyla elde edilen alkol e, şekli ve e, nihayetinde fruktoz gibi, sakkaroz gibi meyve şekerleri veya tarımsal e, şekerleri ya gıda şekerleri içerdiği için bünyesinde, insan bünyesinde parçalanması, tüketilmesi ondan sonra uygun ondan sonra ürünler. Ancak metil alkol gibi daha çok işte odun gibi, kömür gibi e, ticari kaynaklı kimyasal e, ondan sonra bir e, alkol tipini değerlendirdiğimizde az önce söylediğim gibi aslında vücudumuz tam anlamıyla bunu parçalamadı ve tanımadığı için e, vücuttaki pH dengesini ona olumsuz yönde etkilediği için kanla da bütün vücuda dağıldığından dolayı genelde sinir sistemi ve görme bozuklukları, işte mide bulantısı ve dolayısıyla e, sinir sistemini harap eden bir deformasyona sebebiyet verdiği için sonu çok olumsuz bir şekilde ölüme de sonuçlanabilecek ve maalesef nedenlere ve sonuçlara sebebiyet veriyor.
Evet, dediğiniz gibi çok sayıda vatandaşımız hayatını kaybetti. Hastanelerde yaşam mücadelesi veren vatandaşlar var ve ifade ettiğiniz gibi gözlerini kaybeden de hatırı sayılır bir e, süreçte vatandaşımız var.
Evet.
Peki sahte alkol gerçeğinden nasıl ayırt, ayırt edilebilir hocam? Normal bir insan aradaki farkı anlayabilir mi?
Birçok gıdanın aslında bu tarz sahte hileli gıdalarda da olduğu gibi alkolde de aslında tüketicinin rengine, kokusuna veya tadına bakarak bunları ayırt etmesi gerçekten çok zor. Bunlar ancak laboratuvar koşullarında ve ortamlarında işi bilen ve bilimsel bir takım analizlerle tam anlamıyla test edilebilir. Burada tüketicinin bu alkolü tüketirken ona bunun sahte veya normal bir alkol olduğunu anlaması bu noktada çok zor. Ne yapmamız lazım? Yani biz bir tüketici olarak bunu eğer ayırt edemiyorsak ve bunu da biliyorsak ne yapmamız lazım? Öncelikli olarak üzerinde işte bandrolün olduğunu görmemiz lazım. Yani o şişenin veya alkolün bizim yanımızda açılıyor olması lazım. Bunun yanı sıra aynı bütün gıdalarda olduğu gibi Tarım Bakanlığı'nın üretim izni ve bu konudaki gerekli yasal uyarıyla üretildiğini belirten etiket bilgilerinin olması lazım ve onay kodunun olması lazım. Eğer bunlar söz konusu ise biz bu üretimin aslında bakanlığın tebliğ ve yönetmelikten uygun şekilde üretildiğini düşünebiliriz. Çünkü tebliğ şunu diyor: bir kere alkolün üretiminde metil alkol işin içerisinde olamaz diyor. E bu, ve buna göre üretiliyor. Denetlenebilir ve kontrol altındaki bir işletmede üretildiğini bize gösteriyor. Programlarda sürekli bunu konuştuk. Aslında bugün alkolü konuşuyoruz ama birçok gıdada da biz hep şunu vurguladık. Bunun denetime tabi olabilmesi için öncelikli olarak etiket bilgisinin ve üretim kayıtlarının olması lazım ve kontrol altında olması lazım. E, otomatikman alkolde de bizim üzerine durabileceğimiz en önemli unsur aslında onun bandrollü, etiketli, üzerinde gerekli uyarıların ve ondan sonra orijinal şişenin ve yapının olması lazım. Şimdi zehirlenme vakalarına baktığımızda genelde ya bir pet şişenin içerisinde ucuza, ucuz bir şekilde tüketilen, üzerinde herhangi bir tanımı olmayan alkollerden olduğunu görüyoruz. Ya da eğer bir mekandaysa tüketilen ürünün, alkolün masada orijinal ambalajı ve e, şeklinde değil de Aslına bakarsanız atıyorum işte açık bir ambalajla tüketildiğini görüyoruz. Aslında bu tip konulara dikkat etse vatandaşlarımız bundan etkilenmeleri çok çok daha az olur.
Aslında çok çok önemli bir konuya dikkat çektiniz. E, bilinçli tüketici olmak gerekiyor değil mi hocam?
Kesinlikle.
Her konuda alkolde olduğu gibi diğer e, gıdalarda da öyle. Ve telefonumuzdaki okuyucuya da aslında o bandrolü okutup nerede üretildiğini, detaylı bilgilere erişebiliriz. Dediğiniz gibi restoranlarda da servis edilen e, alkollü içkilerde olabildiğince kapalı alkol talep etmeliyiz.
Kesinlikle.
Çünkü geçtiğimiz günlerde, hatta iki gün önce İstanbul'da meydana gelen bir olayda e, vatandaş restorana gidiyor, orada alkolünü tüketiyor fakat bir iki gün sonra hayatını kaybediyor.
Evet.
Yine büfelerden, marketlerden alırken de e, bu denetimleri kendimizce bilinçli bir şekilde yapmalıyız.
Kesinlikle. Yani bunu aslında şu, şu noktada yapmamız lazım. Sadece alkollü gıdalarda değil, bütün gıda alımlarında ve tüketimlerinde aslına bakarsanız etiket bilgisini sorguluyor, ambalaj bilgisini sorguluyor, üretim yerini ve denetim koşullarını sorgulayabiliyor olmamız lazım ki en azından olası bir problemde bunun hangi koşullar üretildiğini ve denetim mekanizmasına geçip geçmediğinden haberdar olabilelim diye.
Evet, yine tadından anlaşılmıyor değil mi hocam?
Kesinlikle, maalesef.
Hı hı. Eğer şüpheleniyorsak hiç vakit kaybetmeden zaten en, sağ, en yakın sağlık e, kuruluşuna gitmeliyiz ve durumumuzu anlatmalıyız. Peki hocam, benim sormayı unuttuğum, sizin özellikle eklemek istediğiniz başka konular var mı?
Evet.
Onlara da dikkat çekelim.
Vatandaşlarımız bir gıda alırken ve tüketirken kesinlikle bunun nevine ve ondan sonra çeşidinin dışında bilinçli bir gıda tüketicisi olarak o ürünün kullanım koşulları, ambalaj ve etiket bilgilerini kesinlikle kontrol etmeli ve buna göre ürünü almalı ve satın almalı ve takip etmeli. Çünkü biz genelde gıdalarda taklit ve tağşişi veya sağlık problemlerini genelde ambalajsız, etiketsiz ve nerede üretildiğini bilinmeyen, hatta daha da kötüsü iyi olduğunu değerlendirdiğimiz, iyi olduğunu düşündüğümüz, daha kaliteli ve daha organik adı altında aldığını değerlendirdiğimiz ürünlerde yaşıyoruz. İşte bu konuda biraz bilinçli olmamız lazım.
Özellikle zeytinyağı tüketimi çok yaygın sanıyorum.
Kesinlikle. Evet.
Ee, yakınlarımızdan, tanıdıklarımızdan sızma zeytinyağı diyerek alıyoruz ama pet şişe hiç güvenli olmayan koşullarda bunu sorgulamak lazım.
Pet şişe içerisinde.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bu bilgiler bizim için ve halk için gerçekten çok önemli.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın diyoruz.